Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle The Long Drive'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün farklı şeyler deneyeceğiz. Zaten baştan da görebildiğiniz gibi bugün sizlerle birlikte motor kullanarak gitmeye çalışacağız. Umarım ki artık bu videoda güzel şeyler bulabileceğiz. O zaman hiç lafı uzatmayalım ve başlayalım, hadi bakalım. Ve evet, tekrardan bu evdeyiz. Bugün farklı bir şey yapacağız ve araç kullanmak yerine abi evin arkasında bulunan motoru kullanarak gitmeye çalışacağız. Hem böylece ne olacak, daha az benzin harcayıp daha uzaklara gidebileceğimizi düşünüyorum. O zaman abi hızlıca bir motorumuzu tamir edelim ve yola koyalım. Yine tekrardan hatırlatmışım. Eğer daha fazla bu oyunun devamı istiyorsanız beğenmeyi, yorum ve abone olun ki sevipsenizi ancak bu şekilde anlayabilirim. Şimdi motorun şöyle bir sıkıntısı var. Maalesef ki motorda çok fazla yer olmayacak. Çünkü maalesef ki bagajı vesaire yok. O yüzden gerçekten işimize yarayacak şeyler alabileceğiz sadece. Hemen şimdi şuradan bir motorumuzu alalım ve başlayalım abi inşa etmeye tekrardan. Çünkü görmüyorum, maalesef motor sıfırdan yapılan bir şey. Şu an lastiği mastiği hiçbir şey yok. Hepsini en baştan biz yapacağız. Ama güzel yanlarından birisi de motora çanta koyabiliyoruz. O yüzden biraz daha fazla yerimiz olacak yani. Göbe arka iki tane çanta koyduk. Bunların içine ufak tefek eşyalarımızı koyabileceğiz. Hop hemen şuradan jantımızı alalım. O neymiş be, orada bir şey varmış. <laughs> Neyse neyse, görmediniz onu, bir şey yok. Hop hemen taktık. Son bir arka lastiği taktık mı tamamdır, galiba hazırız. Dur bakayım, hız göstergesi buldum. Belki bunu takabiliyoruz. Tam emin değilim ama. Dur bakayım. Aha vallahi takılıyor. Tamam, güzel güzel güzel, çok iyi oldu abi, tamam. Ve tamamdır abi. Aracımız birazcık paslama, sıkıntı yok. Şimdi buna sadece benzin ve birazcık sıvı yağ koymak kaldı. Hop abi şöyle 2 litre gazımızı koyalım. Kalanı %4'lük sıvı yağ koyacağım. Ve şöyle koyduk mu tamamdır. Çok iyi abi. Şu an çok iyiyiz. Hemen şöyle şunları açıp bunları da içine koyduk mu artık yola koyulabiliriz. Bakalım neler olacak, gerçekten bayağı bir merak ediyorum. Hop cumburlop, tamam. Hadi bakalım gidelim abi. Şimdi biniyorum ve I'ya bastığım zaman motorun çalışması lazım. Bakalım çalışacak mı? Ve hadi. Heh, oh tamam. İlk marşta çalışmadı ama yine durdu. No, yine çalışmış. Heh, tamam çalıştı, tamam sıkıntı yok. Arada bir kapanıyor ama. Olur olur olur. Yani o kadar paslı bir motor ki abi. Sıkıntı yok. Hadi bakalım gidiyoruz abi. Bakalım neler yaşayacağız. Umarım ki güzel şeyler bulabiliriz. Hadi bakalım abi. Harbiden birazcık heyecanlandım bu arada. Allah Allah, aman aman, dikkat dikkat. Tamam güzel güzel. Hadi bakayım gidiyoruz. Bakalım bize neler bekliyor. Siz de bu arada hala abone olup bildirim açmadıysanız bunları yapmayı unutmayın ki ne kadar çok bunları yaparsanız daha fazla video gelecek. Hadi bakalım abi. Çimelik bir dünyada başlamışız. Umarım ki güzel şeyler direkt olarak bulabiliriz. Bakalım motorun bu arada kötü yanlarını hiç bilmiyorum gerçekten. Sadece videodan önce birazcık yapılışını öğrendim. Ama şu an fena değilmiş ya. Sevdim vallahi. Kaçla gidiyoruz abi? Dur bakayım. 60'la gidiyormuşuz yani. Bence ideal. Aşırı hızlı mı değil ama olsun abi. Buna göre direkt olarak benzin değerlerimize falan bakabiliyoruz. Mis gibi kardeşim, hadi bakayım. Biraz titriyoruz sadece. Öyle bir sıkıntı var. Nedenini bilmiyorum ama o da artık olur kardeşim ya. Ne olacak? <laughs> Şöyle uzaktan baktığım zaman titreme olmuyor. O yüzden sıkıntı yok abi. En kötü ihtimalle böyle gideriz. Bak bak, eli görüyor musun abi? <laughs> Burada bir şey değil mi? Galiba bayağı bir az benzin harcamış harbiden. Baksana. Daha hala 2 litre abi. Kaç metre gelmişiz? 12 kilometre oldu ve hala benzin azalmadı. Çok iyi abi. Böyle gidersek bayağı bir şey buluruz diye ümit etmekteyim. Bakalım. Tipe bak be. Şu karizmaya bak kardeşim. Hadi bakayım.
Selamünaleyküm.
Bak şurada gemi var ya. Gemiye gitsek mi abi? Ne diyorsunuz? Hadi gidelim de gemiye ya. Vallahi boş verin abi. Yoksa biz bu gidişte bir şey bulamayacağız. Nedense abi yolun kenarında değil de yoldan bayağı uzakta falan gemiler oluyor. Onun sebebini anlamış değilim. Bakalım, umarım ki giderken bir sıkıntı çıkmaz. Şu an şöyle bir benzinimizi kontrol ettiğim zaman daha 100 mililitre azalmış yine. Ve daha Bak 20 kilometre gitmişiz. Düşündüğüm zaman yani 20 çarpı 20'den 400 kilometre falan gideceğiz herhalde. Yani ortalama bir şey. Bence bayağı iyi abi, çok iyi. Hadi bakalım, ilk kez gemiye gideceğim, bakalım neler olacak. Silahımız yanımızda değil mi? Heh, tamam güzel. Şöyle bir şey öğrendim yorumlarda, sağ olun sizin sayenizde. Eğer envanterimizde mermi aldıysak direkt R'ye bastığımda otomatik olarak dolduruyormuş. O yüzden hiç böyle üstüne gelmemize falan gerek yokmuş abi. Bunu da söyleyen arkadaş kimdi maalesef hatırlamıyorum ama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Niye ben tek elle sürüyorum ya motoru? Dur abi yapma şimdi. Düşeriz düşeriz aman. <laughs> Hadi bakalım abi. Gemiye gerçekten bayağı şu an yaklaştık. Abi oyunum çöktü, şaka mı? Gerçekten oyun çöktü abi. Videoda ikinci kez yaşanıyor. Umarım ki kayıt almıştır yani. Hadi bakalım. Ve evet abi maalesef ki almamış. Neyse sizin için bir şey değişmeyecek. Ben her şeyi sadece en baştan yapacağım. Evet tekrardan yollardayız. Şimdi bir 5 dakika ben sanırsam sürmem gerekecek aynı yere gelmek için ama sıkıntı yok dediğim gibi hızlı hızlı gideriz abi. Hadi bakayım. Aa bir şey fark ettim bu arada. Çok çok yakınımızda varmış abi. Bak daha spamdan yeni çıktım ve direkt solumuzda gemi varmış. Bak iyi oldu aslında ha, oyunun çökmesi. <laughs> Her şeyde bir hayır vardır herhalde. İnşallah hadi bakalım. Gidelim buraya. Şaka maka oyunun niyeyse dışarısında daha fazla şey var abi. Yani yolun dışından çıkmamız lazım anladığım kadarıyla. Çünkü gerçekten de yolun yakınında maalesef hiçbir şey bulamadık bugüne kadar. Öyle bir güneş vuruyor ki şu an yani göremiyorum karşıya gittim. 40'la gidiyormuşuz abi. Birazcık yavaşız şu an maalesef. Burası da bir sorun olacak. Havalar sizce nasıl? Çünkü gerçekten şu an maalesef ki video çekerken bütün kapıları ve pencereleri kapatmam gerektiği için abi pişiyorum. Bu yüzden de konuşmadığım zaman yani kayda girmediğim zaman direkt olarak vantilatör falan açıyorum. Yoksa abi gerçekten dayanılacak gibi değil burada İstanbul'da. Sizin orada nasıl yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve burada görüyorum bayağı bir yaklaştık. Gerçekten bayağı bir yakınız. Bakalım umarım ki güzel şeyler çıkar buradan. Ve evet abi gemimiz de handa burada. Bayağı büyük gözüküyor gerçekten. Bakalım lootlayabilecek miyiz? Büyük ihtimal buradan NPC'ler bayağı bir çıkacaktır. O yüzden dikkatli olmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir etraftan dolaşmak istiyorum abi. Tam olarak nereye gireceğim bilmiyorum çünkü bak şurada bir delik var ama oradan girilir mi ki ya? Dur bakayım. Bak variller falan var. Bayağı bir varil var bu arada. Ama bende motor var abi. Ben onları hiçbir taşıyamam ki. Şöyle bir arkasına geleyim mesela bak burada pervaneler var, tamam. Tamam ya anladığım kadarıyla bir tek oradan giriş varmış zaten. Başka hiçbir yerden giriş yok abi. O zaman hemen bir şöyle geri dönelim. Şuna bak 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 bak. Yarış motoru sanki ya. Tamam ben buraya park ediyorum abi hemen motorumu. Hemen şöyle motoru kapattık. Tamam güzel. Şimdi selamun aleyküm. Bu ne ya abi şimdi zibilyon tane varil var. Dolu mu peki bunlar? Mesela bak bu boşmuş. En baştan bakalım neler varmış abi. Kaç tanesi dolu kaç tanesi boş hepsini sayalım. Acaba yukarı kata çıkabiliyor muyuz? Yoksa sadece alt kat mı var? Dur bakalım. En baştan başlayacağım abi. Şimdi boş 1, boş 2. Oo bu bayağı iyiymiş abi. 30 litre benzin var ve bu benzin direkt biz koyabiliyoruz yani. Hem gaz ve sıvı yağ karışımı. Gerçekten bu bizim bayağı bir işimize yarayabilir aslında ya. Ama nasıl koyacağım ki abi? Benim araçta yani hiç yer yok gerçekten. Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir yuvarlansın abi. O bizim oraya kadar gitsin bakayım. Başta neler varmış mesela. Bu da boş. Gerçekten burada yani neredeyse bir 30-40 tane sarsam varil var. Bunlar sadece 5 tanesi dolu olsa bile yeter abi. 53 litre alkol mü? <laughs> Ne işe yarıyor bilmiyorum oyunda. Arabalara mı koyuyoruz bilmiyorum ama harbiden bayağı bir litre litre var abi. Ya boş oluyor ya da olursa da bayağı bir litre oluyor görüyorum. Mesela bir tane daha dolu çıktı abi. Hop 50 litre sıvı yağ. Bu ne abi? Yani arabam olsa büyük ihtimalle Bütün benzin ihtiyacımı karşılarım. Sadece sanırsam buradan su çıkmıyor anladığım kadarıyla. Çünkü su dışındaki her şeyi buldum şu an. Aynen abi su çıkmıyor ya galiba da ben bulamadım, bilmiyorum. Hep sıvı yağ falan çıkıyor. Peki ben yukarı nasıl çıkacağım abi? Yani yukarıda hiçbir şey yok mu? Sadece alt kat mı gerçekten bu? Vallahi ilginç bir sanırsam ama maalesef üst kata çıkış yok gibi gözüküyor ya da ben bulamadım. Eğer biliyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz zaten her zamanki gibi. Ya şöyle bir üst katlara bakıyorum ama yani sanki bir şeyler de var gibi ya. Allah Allah. Dur bakayım ben şu varili bir koymaya çalışacağım. Şimdi nerede abi, şu varil miydi? Aynen bak bu varili şimdi neresi koyabiliriz? Yani şöyle bir <laughs> denesem abi, atsam. Ya acaba iple falan bağlama var mıdır oyunda? Hiçbir fikrim yok abi. Bak şöyle koyduk ama Allah yok abi, direkt düşüyor ya. Yani nasıl şey yapabilirim onu düşünüyorum. Mesela bak şöyle yapsak, dur dur dur. Bunların kapaklarıyla abi sıkıştıracağım onu, tamam mı? Şöyle yapacağım. Sonra ben de şuraya otursam abi. Dur bakayım. Galiba harbiden yapacağız. Dur bakayım abi. Ben şöyle bir çalıştıralım abi. Git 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 git, hadi hadi çalış artık. Şu an harbiden çalıştıramıyorum. Şu an bir deneyeceğim abi. Bakalım şuradan bir aşağı doğru gitmeye çalışacağım. Çünkü motor sanırsam hareket etmezse çalışmadı adam akıllı. Tamam şu an çalıştık abi. Ve harbiden gidiyoruz. Abi galiba harbiden işe yaradı. Şu an koca bidonla gidiyorum abi. Minnacık motorla. Abi harbiden yaptım. Şimdi etrafında dolaşmak istiyorum. Acaba çıkabileceğim başka bir yer var mı diye ama yokmuş abi. Tamam bu tarafa zaten bakmamıştık bir tek. Şimdi abi amacım şu karşıya doğru gitmek olacak. Gördüğünüz gibi karşıda başka bir kule varmış. Bakalım orada gidelim abi. Vallahi şu bidonun işini başka yapabilen var mıdır hiçbir fikrim yok ama gerçekten çok iyi oldu abi. Bak mis gibi gidiyoruz. Bunu arabaya koymaya çalışsam bu kadar yer bulamazsın var ya. Bak hadi bakayım işte. NUMCUK zekası hadi bakayım. <laughs> Şuradaki kulede durmaya gerek yok abi. Zaten bu kuleye bir keresinde gitmiştik ve hiçbir şey çıkmamıştı. O yüzden ben direkt abi şu ilerideki garip şeye gitmeye çalışacağım bakalım. Ama şu an bayağı bir zorlanıyor ya. Hem yokuş çıkıyoruz hem de bayağı bir 50 litrelik bidon olduğu için abi sıkıntı. Hadi bakalım. Umarım ki gidebiliriz. Ve evet abi bayağı bir yaklaştık. Hadi bakalım. Bu ne garip bir şeymiş ya böyle. Altı ince üstü daha kalın. Dur bakalım abi. Şimdi anlayacağız buradan neler çıkıyormuş. Burada fark ettiğiniz gibi sağ sol yaptıkça maalesef bidon düşmeye başlıyor. Öyle bir ufak sıkıntımız var yani. Ne kadar daha dayanır hiçbir fikrim yok bunun gideceği. Ama geldik abi, hadi bakalım. Şimdi bir uyusam mı girmeden önce hiçbir fikrim yok. Çünkü gerçekten karanlıkta buraya girmek istemiyorum. Hemen şöyle bir silahımı doldurayım abi diyecektim. Yukarı nasıl çıkacağız? Dur bakayım abi, ben bir uyuyayım abi, sabah gözüyle bakalım. Dur dur dur. Bir gariplik var çünkü burada. Şimdi buraya çıkmak için bir merdiven olması lazım değil mi? Ama yok. Nasıl? Ne yapacağız? Ana harbiden çıkış yok abi. Bu ne ya? Tezgah lan bu. <laughs> Şöyle direkt içeri girdim. Hadi. Tamam girdik. Şöyle bir bakıyorum harbi yokmuş abi. Bir tek burada bir tane ışık var sadece. Şaka mı bu? Neymiş bu? He, sanırım bu su deposu gibi bir şey abi. 100 litre su varmış burada. Dur bir içeyim bari. Hop açtık abi. Ana bildiğin musluk ha, doldum direkt. <laughs> Bu ne abi böyle? Burası su deposuymuş ya. Ben buradan etem çıkıyor çanmıştım. Neyse neyse öğrendik abi bak. Zaten her videoda amacımız biraz daha oyunu daha iyi öğrenmek. Böylece ne olmuş oldu? Artık hem suyu hem de benzini, yağı nereden bulacağımızı öğrenmiş olduk. Yani artık bir sonraki videoda çok çok daha hazırlıklıyız. Hem bu videoda şunu da öğrendik. Maalesef motosikleti çok fazla bir şey yapılamıyormuş. Çok az benzin harcıyor fakat maalesef ne bir şey taşıyabiliyorsun ne de çok hızlı gidebiliyorsun. O yüzden bunu çok fazla kullanmamalıymışız. Neyse sağlık olsun dedim. Dediğim gibi bu videoda gerçekten bayağı bir öğreneceğimiz şey oldu. O zaman yavaştan özür dilerim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer daha fazla bu tarz oyunların devamı istiyorsanız beğenerek, yorum yaparak ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Başka adam yoksa da beğenebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.